Evet, tekrar merhaba değerli arkadaşlarım. Konumuz durma, duraklama ve park etme konusu. Önce tanımlarını yapalım. Durma. Her türlü trafik zorunluluğu nedeniyle bir aracın taşıt yolu üzerinde ya da bulunduğu şeritte kalması veya bırakılması haline durma denilir. Duraklama, yük ya da yolcu indirip bindirme ya da bir ihtiyacın giderilmesine yönelik olarak yapılan uygun alandaki kısa süreli beklemelerdir ki bu beklemenin süresi 5 dakikayı geçemez. Park etme ise uygun bir alana bir aracın uzun süreli olarak bırakılması halidir değerli arkadaşlar. Peki bunlarla alakalı ne bilmemiz gerekiyor? Önce durmaya bir bakalım. Ne dedik durma? Zorunlu hallerde aracın taşıt yolu üzerinde kalması veya bırakılması. Demek ki normalde taşıt yolu üzerinde ilerlerken canım sıkıldı, ortadaki şeritte şöyle bir 5-10 dakika dinleneyim diyemezsiniz. Böyle bir şey olmaz tabii ki. Ama araç arızalanır. Yapacak bir şeyiniz yok. Bulunduğunuz şeritte kalacaksınız. Bir kavşağa geldiniz, kırmızı lamba yandı. Şerit üzerinde kalacaksınız. Yol kapanmış. Trafik kazası var dediler. Herkes durdu. Siz de durdunuz. Bu da zorunlu olarak taşıt yolu üzerinde kalmak. Yani kendi isteğiniz dışında taşıt yolu üzerinde kaldıysanız ya da aracınızı bırakmak durumunda kaldıysanız biz bu hallere durma halleri deriz arkadaşlar. Durmayı duraklama ve park etmeyle karıştırmayın. Eğer siz yol üzerinde herhangi bir yere giderken durmayı istiyorsanız bir ihtiyaçtan dolayı, bir işten dolayı ya duraklayacaksınız ya park edeceksiniz. Durma elinizde olmayan nedenlerle taşıt yolu üzerinde kalırsa aracınız bu duruma girer. Şimdi durma hallerinde kırmızı ışık yandı. Durduk şeritte. Söndü, yeşil yandı. Geçeriz. Sorun yok. Yol kapanmış dediler. Bekledik, açıldı, gittik, sorun yok. Peki araç arızalandıysa ne yapacağız? Evet, durma hallerinden birisi de arızalı araçların taşıt yolu üzerinde kalması halidir. Diyelim ki taşıt yolu üzerinde ilerleyen bir araç taşıt yolu üzerinde kaldı. Uğraştık, çalıştıramadık, yapacak bir şey yok, kaldı. Arkadaşlar böyle durumlarda yapacağınız ilk iş çalışıyor ise dörtlülerinizi ne yapmak? Yakmak olacaktır. Bitti mi? Hayır. Hemen bagajınızdan reflektörünüzü alacaksınız. Reflektörünüzü alacaksınız ve aracınızın arkasına, yani geriden gelen araçlarca bu şeritte bir sıkıntı olduğunu onlara bildirecek şekilde bu reflektörü yola yerleştireceksiniz. Reflektörünüzü mümkünse aracınızdan 30 metreden daha yakında koymayın. Yani gerisine doğru. En az 30 metre yakında koyun. Koyduk.
Biliyorsunuz reflektörlerin bir yüzü kırmızı yansıtıcı ile kaplıdır, arkaları mattır. Kırmızı yansıtıcı yönü görmenizi istediğiniz araçları, yani şu pozisyondaysa eğer geriden gelen araçların tarafına çevirerek koyacaksınız. Koyduk. Bitti mi? Hayır. Reflektörü koyduğunuz yere geriden gelen araçlar 150 metre kala bu reflektörü fark edecekler arkadaşlar. Eğer sizin bulunduğunuz yol kesimi böyle virajlı bir yol kesimi ise ve siz reflektörü buraya koyduysanız, mesela 150 metrede burası uzunluktaysa şuradaki araç 150 metre kala bu reflektörü görmeyecektir. Ne yapacağız? O zaman gerekirse bu reflektörü biz daha geriye 60-70 metreye kadar taşıyacağız ki asıl maksadımız 150 metre kala bu reflektörü diğer sürücülerin görmesini sağlamak olacak. Evet, bizim yapacağımız bu. Peki, reflektörümüzü koyduk, işaretlememizi yaptık. Artık yol üzerinde aracın bu şerit üzerinde arızalı bir araç olduğunu ve diğer araç sürücülerinin dikkatli gelmeleri gerektiğini anlattık. Güvenliğimizi sağladık. Yol güvenliğini sağladık. Bundan sonra ne yaparız? Bundan sonra yapılacak birkaç şey var. Bir, ya bir kurtarıcı çağıracaksınız. İki, ya bir tamirci çağıracaksınız. Üç, imkan varsa iterek, çekerek bu aracı yolun dışına alacaksınız. Ve buna benzer şeyler. Genelde bunların hepsi yapılan yöntemlerdir. Ama bazen de bilmem hiç karşılaştınız mı? Birbirini çeken araçlar görürsünüz bazen. Mesela vatandaşın aracı arızalanır burada, kalır. Şimdi bir kurtarıcı çağırsam 400-500 lira isteyecek der. Ne lüzum var, vermeyeyim der. Ondan sonra bir arkadaşını, yakınını, eşini, dostunu, babasını çağırır. Bir başka araçla birisi gelir, önüne geçer. Araya bir bağlantı yaparlar ve bu aracı bu kesimden kaldırarak bir yere götürürler. Şimdi zaten kurtarıcı götürecekse bizlik bir şey yok orada. Ama aracımızı çektireceksek bizlik bir şey var. Geldi bir başka araç. Önümüze geçti. Reflektörümüzü yoldan aldık. Koyduk aracımıza arkadaşlar. Araya bir bağlantı yapacağız. Şimdi bu bağlantıyı yaparken şuna dikkat edeceksiniz. Arızalı araçta fren var mı yok mu? Fren var. Freni sağlam. O zaman araya en az 2,5 metre, en fazla 5 metre uzunluğunda bir çekme halatı bağlayacaksınız. Ve bu halatın mümkünse çelik olmasına dikkat edeceksiniz. Kopmaması açısından. Bağladık.
Öndeki araç yürüdü, arkadaki de onunla birlikte gidiyor. Tabi arkadaki aracın sürücüsü mecburen direksiyonun başında. Evet. Şimdi takdir edersiniz ki çok hız yapmak doğru değildir böyle durumlarda. Bu nedenle bunlar için belirlenmiş hız limitleri vardır arkadaşlar. Freni sağlam olan araç çekilirken saatte 20 kilometreden fazla hız yapamazlar. Ve eğer bağlantı miktarı 2,5 metreden uzunsa, 2,5 metre de standart bir çekim halatı 5 metrede. 2,5'tan fazlaysa aradaki bağlantı, ara açıldığı için biraz gündüzleri ortaya bir kırmızı bez ya da bayrak, geceleri ise hani şu kedi gözü denilen küçük yansıtıcılardan bir tane iki tane koymak suretiyle arada bir bağlantı olduğunu gelip geçen diğer sürücülere hissettirmeniz gerektiğini söyler kurallar. Evet. İkinci seçenek şu arkadaşlar. İkinci seçenek şu. Araçta fren yok. Fren yağı boşalmış, havası boşalmış veya fren merkezinde bir sıkıntı var arızadan dolayı. Fren yok arabada. Böyle durumda siz araya bir halat bağlayarak araç çekemezsiniz. Niye? Öndeki araç sizi çekerken herhangi bir yerde durduğu zaman sizde fren olmadığı için durmayacak ve önünüzdeki araca çarpacaksınız. Bu nedenle eğer fren yoksa, fren bozuksa değerli arkadaşlarım, araya 1 metrelik çekme demiri bağlanır. Çekme demiri bağlanır. Bir boru ya da demirdir bu. Ve bu tür araçlar saatte 15 kilometreden daha fazla hızla çekilmezler. Buna dikkat etmek durumundayız. <clears throat> Evet, arızalı araçların çekilmesiyle ilgili temel kurallar da bunlar değerli arkadaşlar. Yani durma konusu içerisindeki bir konu. Evet, gelelim duraklamaya. Duraklama, demin de söylediğim gibi 5 dakikayı geçmeyen beklemelerdir. Ama uygun bir alanda yapılması önemlidir. Şimdi bazı yerlerde duraklama yapmak doğru değildir. Mesela siz bir hastanenin acil servisinin giriş çıkış yapıldığı yerin önüne birkaç dakika araç burada dursun, benim şöyle bir işim var diyerek o aracı oraya bırakıp gitmeniz doğru mudur? Kısa süreli bile olsa değildir. Her an bir ambulansın girip çıkmasıdır. Olmaz. İki, bir binanın işte garaj girişi var. Önüne getirip oraya bırakıp da 5 dakika sonra geleceğim diyerek aracı oraya bırakıp gitmeniz doğru değildir. Bir kavşak içine, yol ağzına, arkadaşlarım, kavşağın ortasına, içinde kalan bölgelere, çıkışına, köprü ya da tünelin girişine, Bu türlü yerlere aracı duraklatmak da doğru olmaz. Doğru değildir. Evet. Kaldı ki aracı duraklama yapmamızın bile doğru olmadığı yerlere park etmek hiç olmayacak şeylerdir. O hiç yapılmaz. Zaten yasaktır. Peki. Evet. Şimdi park etme ile ilgili bazı tedbirler ve bazı kısıtlamalar var. Onları şöyle kısaca bir değerlendirelim arkadaşlar. Aracınızı park edeceksiniz. Aracınızı park ederken nelere dikkat edeceğiz? 1. Araç park edeceğimiz yer uzun süreli bekleyeceği için arkadaşlar bir kere uygun bir alan olmalı. 2. Bir başka aracın girişine çıkışına engel olacak şekilde bir yer olmamalı. 3. Taşıt yolu üzerinde araç park etmişseniz ikinci sıra park dediğimiz park halindeki araçların soluna araç park etmemeliyiz. Köprü ve tünel girişlerine, kavşak içlerine, garaj önlerine, acil önlerine, toplu alışveriş yapılan alışveriş merkezlerinin vatandaşın giriş çıkış yaptığı ana yerlere, yangın musluklarının önüne ve trafik levhalarını kapatacak şekilde alanlarla otobüs ve dolmuş duraklarının olduğu yerlere araç park etmek doğru değildir arkadaşlar. Evet. Araç park ederken park ettiğiniz aracınızı arkadaşlar 1. El frenini mutlaka çekin. 2. Aracı mutlaka uygun bir viteste bırakın. Ne demek bu? İniş aşağı bir yoldaysanız arkadaşlar aracı geri vitese. Çıkış eğimli bir yoldaysanız aracınızı birinci viteste bırakın. El freni çekmenin yanında. Araç içinde çalışan görüntülü sesli cihazlar varsa bunları mutlaka kapatın. Çünkü akünüzün bitmesine sebep olur bunların çalışması. Evet, kapılarınızı camlarınızı sıkıca kilitleyin, kapatın ve çıkın aracınızı bırakın. Peki ben nerelere ne kadar yakınlaşarak park yapabilirim? Hani bana dediniz ki trafik levhalarını kapatma. Veya işte bir durağa içine park etme. Peki ne kadar yakınlaşabilirim? Neresine? Evet. Bunlarla ilgili arkadaşlarım belli mesafeler var. Size onları söyleyeyim ben. Bunlarla ilgili 3 mesafe var. Siz belli yerlere 15 metreden fazla, belli yerlere 10 metreden fazla, belirlenmiş diğer alanlara da 5 metreden daha fazla yaklaşarak park yapamazsınız. Peki bunlar nereler? Evet. Şu park yasağı levhası var. Park yasağı levhası. Hatta şurada size onu da göstereyim ben. Park yasağı levhası. Şu levha arkadaşlar. Bakın şu levha. Park etmek yasaktır.
Üzerinde çift çarpı bulunan levha ise park etmek yasak, duraklamak da yasak demektir. Evet. İşte park yasağı levhası olarak bildiğimiz bu levhaya sizler 15 metreden fazla yakınlaşmayacaksınız. Yani yolda taşıt yolu kenarında park levhası gördünüz. O levhanın 15 metre gerisi ve 15 metre ilerisi aksine bir mesafe belirtilmemişse 15 metre ilerisi ve gerisi boş olacak demektir. Daha fazla yaklaşmazsınız. Artı duraklar. Evet, duraklar ve park yasağı levhalarına her iki yönden 15 metreden fazla yaklaşmayacaksınız park ederken. Peki 10 metreden fazla neresi var? Yaklaşamayacağımız yer iki yer. Bir, köprü girişleri, köprü. İkincisi değerli arkadaşlarım, tünel girişleri. Köprü ve tünel girişlerine her iki yönden 10 metreden daha fazla yakınlaşarak park yapamazsınız. Bunlar dışında kalan ve az önce saydığımız işte park yaparsam sakınca yaratır dediğimiz alanlara ise 5 metreden fazla yakınlaşmayacaksınız. Neler buralar? 5 metre kalanlar. 1. Kaldırımlardaki yangın musluklarına her iki yönden 5 metreden fazla yaklaşmayacaksınız. Kavşak ağızlarına, yol ağızlarına, dönüş yerlerine, dönüş adalarına arkadaşlar. Bunun dışında bina girişlerine, garaj girişlerine, alışveriş merkezlerinin giriş kapılarına, bu gibi yerlere 5 metreden daha fazla yakınlaşarak park yapmayacaksınız. Mesela binanın garaj girişi mi var? 5 metre bir tarafı, 5 metre de diğer tarafı boş olacak. Yani oraya tam önüne değil. O giriş yapılan kısmın 5 metre ilerisi ve gerisi boş olmak zorunda. Bu şekilde yapacaksınız. Evet. Bunlar da park ederken almamız gereken ya da izlememiz gereken mesafelerdir değerli arkadaşlar.